Evet arkadaşlar, bu da bizim arkadaşın proje arabası. Böyle bir truck. Chevy. Buna motor, burayı görüyorsun abi. Her şey yeni. 383 kübik inç. Kaç cc yapıyor tam bilemiyorum ama bayağı big engine. Böyle new tires, içi bu şekilde. Manuel bu araba. Şase mase güçlendirilmiş. Pickup. 383 kübik inç. Böyle efsane bir makine. Burada böyle eski arabaları sevip yapanlar çok var ya. Ama ciddi paralar abi. Şunu boyatmak bile nereden baksan burada 5-6 bin dolar. Belki daha fazla. Bu motor falan ucuz ama yani bu arabaya gidiyorsun, alıyorsun, 1000 dolar alırsın bunu. Ama işte boyası ıvırı zıvırı geldiği zaman belki 20 bin dolara mal olacak yani. Öyle. Bu da yapılacak. Mimarımız da burada. Robbie. <laughs> Mimar da burada. Her işin bir mimarı var baba.